düşünmekteyim. Elimde uçuk mavi bir kalem, cebimde iki paket sigara, hayatımız geçiyor gözlerimin önünde. Çıkıp gitmelerimiz, su içmelerimiz, öpüştüklerimiz, ağlarım aklıma geldikçe gülüşlerimiz. sabah çiçeklere O gülün yüzü gülmüyor sensiz O köktensin diye pencerede suya koyduğun deve tabanı Hepten hüzünlü bugünlerde günlerde. cuşkun coşkun bir gün ışığında dalmış pencereye Masada tabaklar neşesiz Koridor ıssız Banyoda havlular yalnız mutfak dersen derbeder ve pis çiti orta duruyor. Ekmek kutusu boş, ventilatör soluksuz, halılar tozlu, giysilerim gardıropta ve şurada, burada. Memo'nun oyuncak sepeti Kapı diyor, açın beni, kapayın beni. Perdeler gömlek değiştiren yılanlar gibi. Radyo desen sessiz. Tabire sandalyelerden çekiniyor. Küçük oda karanlık ve ıssız. Her şey seni bekliyor. Dokunmasını ve her şey ve her şey tekrarlıyor.